Cakarta'da ikinci günüm. Herkese günaydınlar. Şimdi bir A V M'ye geldim. I T C Kuningan diye. Burada para bozduracağım. Yalnız onda açılıyor dendi ama birçok yer hala kapalı. Bakalım ne zaman açacaklar. Bir de tabii hiçbir işaret yok yani. Bir dolar kaç para? Bir açsınlar bakalım. Ona göre parayı bozduracağım. Sonra sim kart alacağım. Onun için de başka bir A V M'ye gideceğim. O A V M de zaten hemen yanında. Evet, parayı bozdurdum. on altı bin iki yüz otuz rupiye. bir dolar. Dün mesela havalimanında bu on beş bin yedi yüz elli idi en fazla. O yüzden havalimanında çok bir para bozdurmayın. Yetecek kadar böyle on yirmi dolar taksi için. Geri kalanını şehir merkezinde çok daha iyi bir rakamdan bozdurursunuz. Bu arada dolar bozulan yer de biraz garipti böyle. Sanki kara borsa mekan gibi ilginç bir görüntüsü vardı. Daracık bir yer. Böyle beş altı tane genç kız çalışıyor. Ama bayağı da şey Endonezyalı vardı burada ki ben zaten burayı bir arkadaşa sordum. O söyledi. Yoksa kendimin pek bulabileceği bir yer değildi. Şimdi binadan çıkıyorum. Bu I T C Kuningan'dan yandaki A V M'ye gidiyorum. Oradan da sim kart alacağım. Bakalım orada nasıl bir fiyat farkı olacak. Çünkü dün havalimanında gördüğüm, e, fiyatları arkadaşlara söyleyince, Endonezyalı arkadaşlara çok yüksek buldular. Ki gerçekten çok yüksek. Yani neredeyse böyle yirmi otuz dolara falan satıyorlar ki Endonezya ucuz bir ülke. Çok garip bir rakamdı. Şimdi bakalım burada nasıl bir fiyata bulacağız. I T C Kuningan'dan Ambassador adında bir A V M'ye geldim. Burası sanki telefoncular çarşısı gibi. İçeride böyle bir sürü markayı görebiliyorsunuz. İşte Samsung'lar, Apple'lar. Onun haricinde böyle sim kart firmaları da var. Ben Telkomsel'e, Telkomsel'e geldim. E, altmış gigabayt aldım beş dolara. Aynı sim kart havalimanında aynı firmanın kırk bir dolardı. O yüzden havalimanından almak gibi hataya düşmeyin. Bu arada altmış gigabayt çok fazla ama iki seçenekleri vardı. Yani ellerinde sadece altı ve altmış gigabayt kalmış. Ben de altı gigabayt yetmeyeceği için altmış gigabayt aldım ve dediğim gibi beş dolar da yani çok ufak bir rakam. Bana da zaten iki hafta rahat yeter bu. Aklınızda olsun. Eğer yani buralarda olursanız ben Kuningan'da kalıyorum. Bu Ambassador Mall, Mall Ambassador dedikleri yere gelirsiniz A V M'ye. Burada Gayet iyi fiyata alırsınız. Şimdi artık Endonezya, yani Jakarta gezime başlayabilirim ama bu bölümü burada bitireceğim. Yani ilk video havalimanı, taksi, döviz bozdur, işte para bozdurma, sim kartla alakalı olsun. İkinci bölümde de Jakarta'nın artık az da olsa var olan tarihi yerlerine, eski kısımlarına gitmeye çalışacağım. Önemli yerlerini görmeye çalışacağım. E bu arada taksi daha önce de bahsettiğim gibi ucuz. Bunun için mavi taksiler var, Bluebird. Onları kullanırsanız taksimetre açıyorlar. Gayet güvenilir. Ya da uygulamaları kullanabilirsiniz. Ben InDrive'ı kullanıyorum. Genelde Grab kullanıyorlar ama InDrive daha ucuz gördüğüm kadarıyla. Bir de trafik Endonezya'da bize göre ters. Yani soldan akıyor. Şey sağ, sağdan akıyor. Yani İngiliz sistemi gibi. Ee, olur da hani buralarda araç kiralamayı veya motor kullanmayı düşünürseniz böyle bir durum var. Artık bu A V M'den dışarı çıkacağım ve gidip taksi tutacağım. Kota Tua dedikleri bu eski Jakarta bölgesine gideceğim. Bu arada buradan aldım sim kartı. Aklınızda olsun. Dördüncü katında A V M'nin. Evet. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.